Ben Eskişehir Şehir Hastanesi Radyasyon Onkolojisi Bölümü Doktoru Doktor Atilla Aslankaya. iki bin on sekiz yılından itibaren hastanemizde onkoloji tedavileri, medikal onkoloji, radyasyon onkolojisi, cerrahi onkoloji branşları olmak üzere yapılmaktadır. Dünya Kanser Günü nedeniyle kısa bir bilgi vermek istiyorum. Kanser hastalığı nedir? Nasıl korunmak gerekir? Hangi tip kanser hastalıklarıyla ilgili tedaviler veriyoruz? Bunları anlatmak istiyorum. Kanser hastalığı toplumda çok sık gördüğümüz, artık yaygın gördüğümüz bir hastalık haline geldi. Hücresel bozulmayla birlikte hücrelerin kontrolsüz çoğalması olarak tanımlanan kanser hastalığı erken teşhis ve tanı konulabildiği takdirde çoğunlukla iyileşebilen bir hastalık. Ancak geç kalma durumlarında ileri evrelerde hastalığın tedavisi daha güçleşiyor ve uzuyor tabii ki süresi. Bu nedenle kanser hastalığından korunmak için en etkili yöntem erken teşhis ve bunun bir an önce teşhisinin konması ve tedavisine başlanması süreci. Bunun için Sağlık Bakanlığı'nın sağlık müdürlükleri vasıtasıyla düzenlediği erken teşhis tarama merkezleri, KETEM merkezleri mevcut. Buralarda kanser taramaları çok önemli. Toplumda çok sık görülen kanser hastalıkları akciğer, meme kanseri, bağırsak kanseri, toplumsal taramalarla erken teşhis edilmeye çalışılıyor. Tabii kadınlarda elli yaşından sonra muhakkak belli hastalıkların taramasının yapılması lazım. Özellikle jinekolojik hastalıklar, rahim ağzı, rahim kanserleri çok önemli. Meme kanserleri çok önemli. Özellikle sigara içenlerde, aile öyküsü olanlarda akciğer kanserleri, mide bağırsak kanserleri çok önemli. Özellikle ailesinde bu tür hastalıkları çok olan kişilerin biraz daha dikkatli olması, daha olaylara ciddi ve hemen hızlıca yanıt araması gerekir. Herhangi bir birinci basamak sağlık tesisine bile başvursa, aile hekimliğine bile başvursa bu tetkikler yapılabilir bir halde ve şüpheli durumlar tespit edilebilir. Kanser hastalığından korunmak için özellikle dengeli beslenmek, e, sağlıklı ve hareketli bir yaşam olması önemli. Daha spordan uzak, dengesiz beslenen, sağlıksız beslenen, stres altındaki kişiler daha risk altında maalesef. O yüzden spor yapılmasını, egzersiz yapılmasını, dengeli beslenmeyi öneririm. İleri evrelerde de yine hastaların tedavisini, akıllı ilaç tedavilerini, radyoterapi tedavilerini, nokta atış tedavilerini hepsini uyguluyoruz. Hastalara yardımcı oluyoruz. Hastalığın metastatik evrede de olsa, ileri evrede de olsa desteklenmesi, beslenme düzeninin sağlanması gibi birçok faktör e, onkoloji merkezimiz tarafından sağlanıyor. Hastanemizdeki hastaların değerlendirilmesi onkoloji konseyleri süreciyle işliyor. Hastalar onkoloji konseylerinde cerrahlar, tıbbi onkologlar, radyasyon onkologları, patologlar tarafından ortak değerlendiriliyor ve tedavi kararları alınıyor.
Bu tedavi kararları uygulanıyor. Kanser hastalığından ve tedavisinden çekinmemek, korkmamak gerekir.